Hepinize merhaba arkadaşlar. Emir Oyun kanalına <clears throat> hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz? Bu videoyu hiç çekmedim mi, çektim mi bilmiyorum. Kanaldan bakarsınız arkadaşlar. Herhalde hiç çekmedim bu videoyu ben bu oyunu. Driving School 2017 oynuyoruz arkadaşlar. Aha, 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 yandık yandık. Şimdi arkadaşlar hemen göreve başlıyoruz. Bu görev ben size normal hani normal oyunu da oynayacağım.
Çek ya arabanı, niye düt yapıyorsun? Çık git abi.
Aa şey sen şey yapalım. Yavaş abicim ya.
Aha ne? Liotopya'da. Hadi kurulsam.
Ta arkadaşlar Livetopya'da ben Livetopya'yı çekemiyorum.
Atlayalım. E bu şu değil mi?
Atıyor.
Şu havucu, şu havucunu atlıyorum şuraya.
<laughs> Ta başka bir oyun oynuyor arkadaşlar. Ben de başka bir oyun oynuyorum. Uzun zamandır arkadaşlar video gelmiyordu. Çünkü bayağı hani bir rahatsızdım ben. Hastaydım.
İyi ya.
Evet.
Şimdi yapmaya başlama. Biliyoruz herhalde. Buraya.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Ya ayağını çekme.
Ay var.
Ana küçük motor var.
Düzgün gitmeye çalışacağım yollarda.
Küçücük motor var abi.
Tamam.
Böyle, oğlum bu ev ne kadar büyük.
Dön.
Bu kaç?
Dön. Dümdüz mü gidiyoruz?
Oğlum bu kaç odalı?
Evet. Dur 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 dur.
Abi bu ev kaç odalı ya böyle? Küçük ev olmaz.
Gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yeşil ışık yansın. Eğer kırmızı ışıkta geçersek XP kaybediyoruz.
Yüzüyor.
250 XP'm var arkadaşlar.
Ne? Görev mi yapıyor?
Sağ altta arkadaşlar, hani sağ alt diyorum. Normal altta arkadaşlar 250 XP yazıyor.
Görev mi yapıyorum ki abi?
Oradan 50 XP çıkıyor. Evet gidiyoruz. Bas gaza.
Arabayı kırdın. Çık git.
<laughs>
Arabayı 10.000 TL'ye alıyoruz.
Yavaş yavaş yavaş.
Adam arabaya bıttı bıttı diyor yapıyor.
Yeşil ışık. Dönüyoruz. Arkadaşlar burada döneceğiz. Şu kırmızı ışık tabi geçerse sen şeyi de yapmış vermişim.
Oğlum bu araba. Ha?
450 XP'm var. 1000 XP yapmaya çalışacağım arkadaşlar bugün.
Niye?
Hiç hani ceza almamaya çalışacağım.
Abi 1000 XP para değil XP.
Para veriyor veriyor.
Kış eve girdi banlamaya.
Haydi. Bu arada arkadaşlar Brookhaven'den hikaye gelmesini istiyorsanız arkadaşlar
Aa. Garaj bulduk.
bu video bir 15 like geçmesi lazım. Ve arkadaşlar yorumlarda da mutlaka Brookhaven'den hikaye gelsin diye yazın arkadaşlar, tabi yorumlara çıksa.
Yürüyelim garajda.
Eğer değilse like atmanız, 15 like geçerse Brookhaven'den hikaye gelecek arkadaşlar. Hem de ajan hikayesi arkadaşlar, çok fena bir şey. Ne oldu yine ya?
Arabayı boştum.
Yani ajan hikayesi dediğim arkadaşlar yeni gelen evle alakalı bir şey. Ve arkadaşlar Brookhaven gizemlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Onu da siz sevdiniz, ben de sevdim arkadaşlar.
Oğlum araba. Dur bak, ben şimdi yapacağımı biliyorum.
Hop.
Araba gücü. Tamam.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Abi ben memnunum, ben bu araba iyiydi.
Kırmızı ışığı bekliyoruz. Kırmızı ışıktan sonra sola döneceğiz herhalde.
Garajı patlatacağımı başka ev çıkartırdım be.
Aynen.
Bu arabayı çık için, bu arabaya çık için ya.
Yeşil ışık yandı. Bas gaza.
Oğlum araba yok ki park edecek başka.
Şuradan şöyle bir dönelim. Hop. Bunda arkadaşlar kurallara uyarak sürmek çok önemli.
Bak
Çünkü XP kaybedersiniz kurallara.
yok, hiç önemli değil bana göre.
Taha. XP kaybederseniz arkadaşlar nereye döneceğiz biz? Şu yana mı döneceğiz? Aynen.
Şu arabaya girelim bari.
Yani tam yan dönüşü vermemişti arkadaşlar.
Bence de çok vermiş oyun. Bakalım ne geliyor.
Dön abi. Ha baksana tam yan dönüş normalde bu. Böyle bir dönüş olmaz ki arkadaş.
Ne? Anca bu araba giriyor zaten garajın içine. Böyle bir tane araba olsun be.
Şu yandan geçemez miyiz biz ya?
Oğlum bu araba da çok küçük geliyor araba.
Çok şey ya. 30'a kadar sınırımız.
Oo, garaja bak, garaja animasyonlu.
Döneceğiz aynen.
Deli bir ev ya.
Kaç diyor? 30 diyor. Hız sınırı 30.
Arkada toplişan var. Toplişan ne lan?
Ne oldu? Arabaya çarpmadım ki ben. Bir şey yapmadım ki abicim.
Abi toplişan ne?
Heh.
Arkada toplişan geçen bir yer var.
Bilmem.
Evde.
900 XP'm var.
Toplişan yok ya.
Çarpmadan çarpmadan.
Bu evde işler vardı.
50 hız. Güzel. Ne yapacağız? Döneceğiz. Komple döneceğiz aynen. Şu tarafa döneceğiz. Düz gitmeyeceğiz.
Balkon 107.
Arkada benzinlik varmış. Benzin doldursaydık keşke. Neyse.
Abi benzin yok ya o yüzden.
Var.
Ha doğru ya, vardı. Ben onu çildim. Bak kesin bu tabloda bir gizli yer var.
Bas gaza. Dönüyoruz arkadaşlar.
Yok. Tamam, çok mantıklı ama.
Hop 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 hop. Heh. Bu arada arkadaşlar bu oyunun hani açıklama kısmında adını bulabilirsiniz.
Oy.
Oraya koyacağım adını.
Oo, dur ben buraya saklanacağım bu dolaba. Ben bu dolaba saklanıyorum.
Yani yüklemek isteyen varsa arkadaşlar yükleyebilir.
Tamam. Ana, al çıkamıyorum, al çıkamıyorum. Çıkabilir miyiz? Çıkıştım lan dolaptan. Çıkıştım dolaptan. Ne çıkıştım?
Şimdi yeşil ışık yandı.
Hah, kapı aç.
Yine döneceğiz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar yeşil ışıkta geçtiğimizde 100 XP hani şey vererek döndüğümüzde arkadaşlar 50 XP veriyordu. Ben şey göremiyorum. Aa, ne oldu? Yo, kırmızı ışıkta geçmedim ki ben. Neyse arkadaşlar bu görevi tamamlayamadık, bir şey olmaz.
Taş yoldan mı geçtin abi?
Ben şimdi size arkadaşlar normal hani serbest sürüşü göstereyim. Career arkadaşlar Career yani o normal arkadaşlar şey demek. Multiplayer'den arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ben tarih çekecektim ama o silmiş oyun tabi. Free Ride'de arkadaşlar normal sürme.
Çekmiyorum, ne yapayım?
Yani buradan böyle bütün Los Angeles'te yani Antalya, Kanyon, Londra, Tokyo böyle hani şehirlerde arkadaşlar gezebilirsiniz.
Ama oyun çekmiyor abi, ne yapayım?
Ben şimdi çok hiç kullanmadığım şehri İstanbul var. Arkadaşlar Türk şehir var Taha.
Bakayım.
İstanbul arkadaşlar, İstanbul'u başlattı. Şu an hiç bilmiyordum İstanbul'un olduğunu arkadaşlar.
Çok kuş ne acaba? Çok minicik bir kuş mu?
İstanbul'u da dolaşıyoruz.
Bir de büyük kulak atalım.
Of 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 of.
Bu pandanın oynadı burada arkadaşlar oyun.
Ne o? Levo mu?
Yok yok böyle.
Hayır o sihir. Değil mi?
İçebiliyor muyuz? Bakalım ne olacak?
Ha.
Evet. Ana.
Arkadaşlar bu arada Roblox o oyunu da çekebilirim bu arada ben.
Küçülüp büyüyorum. Arkadaşlar küçülüp büyüyorum. Çok güzel bir şey oldu. Küçülüp büyüme.
Şu dümdüz bir şey var arkadaşlar şurada. Yol var mı? O tarafa doğru giden.
Aa dur, bu şey bir tane adam gün gelmişti.
Yok. Şurada bir çıkış var arkadaşlar.
Hemen alalım.
O çıkış nereye gidiyor?
Büyüyüp küçüyorum.
Tek yol herhalde bu aynen.
Küçüyorum.
Yok şimdi gitti. Bu çıkış nereye gidiyor acaba?
Büyüyüp küçülüyorum. Büyüyüp küçülüyorum.
Yavaş.
Bir tane adam alabilir miyiz buradan? Nereden alıyorlar geldi adam?
Nereye gidiyoruz abicim biz ya?
Gel abi. Sana da merhaba da ben büyük küçülüyorum.
Şu an arkadaşlar haritayı keşfediyorum ben bu arada.
Abi ben büyük küçülüyorum.
Allah, yol çalışması varmış. İleride yol çalışması varmış arkadaşlar. Çaktık yemin ederim. Hava bozuyor.
Bizimki burada değil mi?
Yağmur yağacak herhalde. Abicim bir çekil ya. Ya abi yol çalışması var.
Yaşım bize ne ya?
Burada adam gelmiş, ben çıkıyorum.
Dur be. Reset karkar yaparım. Ana ana ana.
Ya ben neden takılıyorum arkadaşlar? Neden bu oyun böyle oynuyorum?
Beyin var. Burada bir tane yemek var. Bunu atalım.
Çık şuradan hemen. Heh. Oha, kaza oldu arkadaşlar. Herhalde. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Yol kapalı yine. Şu an çıkış yerinden çıkıyorum. Yol kapalı.
Tamam.
Otobana çıktık herhalde aynen.
Karıştır. Bunu abi içemeyiz.
Bakın yol kapalı arkadaşlar. Bütün yollar kapalı nedense.
Bu ne? <laughs> Abi adama bakar mısın?
O ne ya? <laughs>
Gel abicim.
Çok değişik şeyler yaptılar arkadaşlar daha.
Dur bu adam ne yapıyorsam?
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yolumuza devam ediyoruz.
Marvin.
Çıkış yeri varsa çıkacağım ama şu an çıkış yeri varmış ama geçemedim.
Marvin öldün sen Marvin. Dur. Yeni bir tane alalım Marvin'den.
Yol tıkalı, çıkış yeri olması lazım bir yerden ki geçeyim.
Marvin ışınlanıyor lan. Marvin ışınlanıyor sen.
Allah Allah. Dönelim bakalım geriye ben.
Sana ışınlanma özelliği mi verdik? Marvin.
Geriye döndük arkadaşlar. Çıkmaz sokağa, çıkmaz yola çık.
Tamam Marvin alalım.
Bir bakalım şöyle gidelim.
Marvin'i iyice böştük. Boşluk böştük diyorum ya.
Şöyle bir arkadaşlar bazı yerlere dönüyorum ben.
Marvin gel.
Sokak aralarında geziyorum. Şuradan aşağı inemiyor muyuz biz? Aşağı inme yolu yok mu?
Bunun hepsini çıkartalım biz bir tanesini.
Burada. Ya olması lazım aşağı inme yolu. Nasıl yok ya?
Ya.
Aynı yola bağlanıyorum neden?
Acaba büyülerden hangisini yapalım?
Bir şey olmaz.
Burada Roblox'lu bir şey var.
Buradan var mı? Yok. Şu an arkadaşlar burada şurada hani el freni yanında haritayı görebilirsiniz sağ altta.
Bunu ben içeceğim. Marvin. Artık sana göre öyle. Ana.
Şimdi arkadaşlar nereden aşağı inebiliriz diye bakıyorum da bizim geldiğimiz taraf şu taraf olması lazım.
Abi bu ne ya? Bu ne? Bu ne lan? Aa, ucun kol oyunu.
İleriden bir çıkış yeri var.
Abi bak ucun kol oyunu yaptım.
<laughs> Çıkış yeri var arkadaşlar bizim şu tarafa hani geleceğimiz gideceğimiz yere doğru.
Dur Marvin sana da yedireceğim bunu.
Bakın buradan tam. Tam buradan bir çıkış yeri var. Dönelim bakalım nereye gideceğiz.
Marvin.
Aynı yere çıktık arkadaşlar. Buradan bir çıkış vardı.
Hadi ucun kol ekibi.
Dümdüz gidelim bakalım nereye gidiyor. Buradan da bir çıkış var arkadaşlar. O çıkışa gidelim. İleriye de bakacağız da bu çıkış nereye gidiyor onu merak ettim ben arkadaşlar. Otobana çıkıyor herhalde değil mi? Aynen arkadaşlar burası otobana çıkıyor. Bu adam manyak yemin ederim he.
İçelim mi onu da?
Önüme çıkıyor arkadaşlar ya.
İçemiyorum.
İyi ki çarpmadık ya.
İç.
O yine çıkış yeri.
Dur biz bunu reset karakter yapalım.
Yol kapalı değil mi? Aynen. Yine çıkış yerinden çıkacağız.
Marvin. Tamam gelmiş Marvin.
Dönmemiz lazım bu sefer arkadaşlar çıkış yerinden şu yukarıdan.
Büyüyelim. Ha.
Hızlıca gidelim. Aa bu sefer başka bir yerdeyiz.
Bir tane de çakıyorduk. Oğlum lan.
Ha bak daha yeni otobana çıktık aynen. Nereden çıkılıyor? Bakın şuradan tam ileriden çıkılıyor. Önde araba var mı? Var. Var. Var ama çıktı o da. Değil mi? Çıkış yeri burası. Yavaş dön. Ya azıcık yavaş dön abicim.
Dur yine reset karakter yapmam gerekiyor. Çok güzel öldüm.
Buradan biz nasıl döneceğiz? Evet dönüm.
Ayakta öldüm. Ama işte şimdi
Tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Hop.
çok güzel öldüm. Kollarım kopuk. He.
Neyse arkadaşlar videomuzu birazdan bitireceğiz. Şöyle.
Acaba bu ne yapacak? Bunu atalım. Bu uzun koldu denemiştik bunu.
Burada bitirelim arkadaşlar videomuzu.
Acaba bu.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Hepinizi seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.